Adamlar Amun banladı. Freş'in açık. Çocukta var mı Fresh'in? Yok. Bunda var mı? Yok. Aa, Gus da açık. Bu maç GG gibi ya. Mid'e şu an Kimi alması lazım. Kimi almıyorsunuz mu? Hadi işte adam Alice öneriyorum dedi. Hadi Alice oynayalım. <laughs> Yani son maçımız Alice'le olsun. Şu an Gold'un dolaşıma salması lazım ki Tigreal alırsa rakip de Diggie alır. Diggie bizim takımdaki herkese sıkıntı. O yüzden son seçimden alması lazım. Leomord. Leslie çok erken gelmedim ya. Tigreal kötü kötü. Buraya Chou iyi aslında. Chou bayağı iyi abi. Neden ya? Gitti Tigreal aldı. Ha, midimizde de Selena var. Çok iyi kaybettik sanırım. Karşımda da Benedetta var. Son pick'in de Granger alması lazım. Bakalım ne alacak? Nathan aldı. Helal oğlum. Helal sana. Aynen çok iyi oldu. Kaja Benedetta sıkıntı yaratacak. Ama benim takım çok kötü zaten. Tigreal, Nathan, Selena. Ben first pick'ten Alice aldım. Karşımda Benedetta var. Ben de kaybedeceğim. Aa, bu e-girl'ü hatırlıyorum lan. Bu hep karşıma geliyordu. Neyse haydi bakalım. Of, o son maça girmeyecektim ya. <laughs> Son maça girince hep böyle oluyor. Buraya büyü direnci botu lazım. Ve direkt almam lazım maalesef. Çünkü karakter çok yavaş. Yok, Bendetta'ya karşı kazanma ihtimalim yok. Aa oğlum pasifi açacağım diye ileri yürüdüm. Pasif kapanmış, helal. Beni mi keseceksin? Öldüm. Dur, daha ölmedim. Aa, hiç minyon kaybetmedim lan, çok iyi. Bir dakika, şu an kesebilirim lan Vendetta'yı. Onu bir salsana. Vendetta ne yapıyorsun? Gel gel. Benim takım. Ok.
Hemen ittirip kuleye mi vursak yoksa base mi atsak? Ben base atacağım. Çünkü bakın az önce de Vendetta Azyan'la ittirip öldü. Biz de aynısını yaşamayalım. Ligin ne? 108 yıldız. Yani Tigreal'in gelmesi lazım. Ben üst koridora gideceğim. Ama gidemiyorum. Rakip ormancı kimdi lan? Unuttum. Kimdi acaba? Tamam, güzel güzel. Leomord'muş. Ya şuradan çıksanıza. Çık çık çık. Ay, aldığım eşyaya bak. Yanlışlıkla aldım. Ben daha 17 yıldız kaldım, çıkamıyorum. Sen nasıl 17 107'sin? Tamam, çok kötü lan. O kadar kötü ki. İkinci yeteneğim var mı? Yok. Çok kötü. Bir de eşyam yok ha. Ne alsam diye düşünüyorum. Ya söylemeyeyim dedim de Vendetta iyi göl ya. Durmadan başıma gelip trollüyordu. Nickini hatırlıyorum yani kızın.
Make sure you check in the description below. We have all the dates. We're going to Russia, the UK, Europe, and Australia.
Oyun gireceksen nasıl gireyim? 3 mü 5 mi? İstediğin gibi gir. <laughs> Bastı ikinci yeteneğe baksana. Aldın mı onu? Yok, bende kaldı. Helal YSS. Oo, herkes altta. Okey ya, benim şu an erken ittirme avantajım var. Bu yüzden kaplumbağaya girersek iyi olur. Bir daha toplan atayım. Bak Vendetta şu an buraya geliyor ya ama üstte 3 tane minyon kaybediyor. Eğer şu an takımım götten yemezse. Oo, oo. Buraya oynar mıyım? Herkes ölmüş lan. Oğlum benim yeteneğim de dönmüyor. Güzel güzel.
Çünkü bunlar 3 kişi burada. <laughs> Tigreal de öldü. Aa, Vendetta. Ha, bu kadar kötü oynayıp umarım kazanmaz ya. Ben bu eşyayı almak istemiyorum. Sevgili oyun. Ben bunu alacağım. Sonra kahin alayım ilk eşya. Alamadım. Hadi yorma ya. Selena öldü. Güzel. Şimdi XP report kolu gelir hemen. 0-3 güzel. Güzel güzel. Kendimi gösterdim ki orta koridora gitmesin. Aa, yetişmedi. Takım ölmeseniz olur mu? Mid'e gitmem lazım ya. Selena asla mid'de durmadığı için çok minyon gidiyor. Vendetta arkadan gelecek, o yüzden görüş vermek için çalılara girdim. Vendetta alta gitmiş. Ya bak olay ne biliyor musun? Vendetta durmadan böyle koridoru bırakıp gidiyor ya. Eğer benim takımım geride durup ölmezse çok öne geçiyoruz ama ölürlerse eşit oluyor. Yani ben üstten minyon alırken takımım skor verdiği için. Geride durup ölmeseniz çok iyi olacak. Bak şu an üstte bir sürü minyon kaybediyorlar. <clears throat> Bir dakika. Hala kule var ya. Aha tuttum. Herkes tuttum bu arada. Tamam. Pasifi ne işe yarıyor? Cam çalıyor. Evet. İki tane yetenek basarsan otomatik olarak böyle can çalıyor. Geldim. Hadi oğlum, ikinci yeteneği yok. Oo helal.
Ultim daha yeni geldi ya. 1 vs 5 atamam değil mi? Ya da atar mıyım? Hadi kanka ya. <laughs> Yok, sağa sola fırlatıyorlar. Şimdi biz ne alacağız? Biz kıyamet kanatları alalım. Vendetta 9 level. Abi işte şu çocuğa skor vermeyin ya. Benimle oynasalar direkt kazanacağız. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Nathan helal oğlum. YSS'ye koşalım. Ay, Leon orada. Şu an mesela Gus'un ultisi var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden ulti basmadım. Koridorları ittirelim. Takım beni beklese kazanacağız da durmadan ben yokken kafa atıyorlar. Karşıya Saber geldiğinde kırılgan bir jungle hero'suyla tek yemeği nasıl önlerim? Saber'in ulti basmasını bekleyeceksin. Yani bayağı takımın ölmesini bekleyeceksin. Ondan sonra gireceksin. Saber nişancıya veya mide falan tek atacak. Buraya girelim mi ya cidden? Selena yürüyor bayağı ama. Aldı herhalde. Kanka ölmeyin lütfen ya. Abi üstü ittirmem lazım ama takım... Hadi gelin base'e kadar kovalayalım. Yani çok iyisin. Mesela Vendetta'yı uzak tuttum. Aha bir dakika, herkes yakaladım lan. Oy, nice. Siktim. Siktim. Vallahi kimseyi yakalayamam diyordum. İki kişiyi aynı anda yakaladım. YSS alır herhalde tek başına. Nice nice. Bait'ten başka herhangi bir counterlama yok mu? Yani karakterin ne bilmiyorum ama. Veya senin desteğin Saber'e fokus atacak. Yani Saber ulti basamadan keseceksiniz. Ne yapıyorsunuz 1 vs 3? Hadi gelin. Bir tane daha kayması var. Ben kovalarım böyle. Yani takım arkadan oyunu bitiriyor. Siz bana 1 vs 3 mü giriyorsunuz? GG. Hayabusa veya Gus. Kanka tankının sersem atmasını bekleyeceksin. Öyle gireceksin. Karşı Vendetta TikTok'taki bir kızdı. Evet.
Onu bir reportlayalım. Şu Selena da çok kötü oynadı. En fazla hasarı ben vermişim lan, nice. Bu maçta bayağı iyi oynadık. Kaja Global 4. 109 yıldıza çıkıp geri düşüp tekrar çıktık. Bak bu Bane maçıyla 109 yıldız olduk. Sonra düştük. Sonra tekrar çıktık. Olaylar bu şekilde. Hala %67 kazanma oranımız var. Durumlar bu şekilde.